Ömer.
Defne.
Gece gelmişsin, ben duymadım, uyumuşsun sonra burada.
Evet. Seni uyandırmak istemedim.
Yani tamam mı, burada da uyunmaz ama yani. Dinlenemedin, nasıl gideceksin şimdi işe?
Bir şey olmaz. Geç giderim. Defnem, Defnem. Güzel gözlüm. Ne olur yapma böyle. Bana arkanı dönme. Oturup bir konuşalım seninle. Hı?
Ömer, bak içim çok huzursuz benim Kerem'den dolayı. Bugün çıkacak, belli olacak. Ondan sonra konuşalım. Sonra.
Hayırlısı Seyit Ali, hayırlısı kardeşim. Bozma moralini. Oğlanı salıcılar bugün elbet. İnşallah, inşallah. Tamam kardeşim, tamam görüşürüz. Haydi.
Ne olmuş dede, çıkacak mı?
Ee, deden Kerem'in yanına geldik ama göstermeyekler oğlanı.
Nasıl, hala belli değil mi durumu?
Bugün belli olacak kızım. E, yüreğinizi ferah tutun ama fundiye bir şey olmayık. Kerem'i hapsetecek derler ya.
Babam doğru söylüyor Defneciğim. Üzülme sen de ne olur. İyi haberlerini alacağız inşallah.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Gel bakayım şöyle, gel otur. Hele gel. Akşam geç geldin, konuşamadık. Bir başına ne işler edin sen oğlum? Nasıl olacak bu tayin işi?
Dede bir anlık öfkeyle yaptığım bir şeydi. Halledeceğim, merak etme. İptal dilekçemi yazdım.
Keskin sirke küpüne zarar tabii. Ne halledemezsen ne edecek?
Öyle bir şey olursa ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Burada kalacağım.
Ömer istediği yerde yaşayabilir. Siz benim ailemsiniz. Yani ben sizden ayrılmak istemiyorum. Dedemleri bırakmak istemiyorum. Annemi, kardeşlerimi. Onları bırakıp gitmek istemiyorum. O yüzden burada dükkanın başında duracağım. Tabii eğer siz de Ömer gibi babam katil diye benden utanmazsanız.
O ne biçim laf kızım? Utanmak ne demek ya? Her koyun kendi bacağından asılır. Baban ettiğinin cezasını çekici elbet. Ama onun ettikleriyle seni bir tutacak değilik. Sen bizim kızımızsın, gelinimizsin yavrum. O babanın evladısın diye senden utanıcı birisi varsa karşısında beni bulur.
Dede ben Defne'nin babası yüzünden tayin istemedim.
Sonuçta tayin kararını bana sormadan çok önceden aldın. Üstelik burada kalmak istediğimi bile bile. Kaç kere konuştuk bunu. Ama şu an tayinin çıktı gidelim diyecektin. Ben onaylasaydım. Yani bunun nedeni başka ne olabilir babam değilse?
Karı koca olmak demek, iyi günde, kötü günde, sevinçte, kederde bir olmak demek. Herkes kendi başına buyruk yaşarsa o evlilik yürümez. O yuvanın bacası tütmez. Siz birbirinizi severek evlendiniz. Biriniz ötekini yok sayarsa nerede kaldı o zaman o sevgi, nerede kaldı o saygı? He Ömer?
Ben Defne'yi çok seviyorum. Onun hayatına da hayallerine de sonsuz saygım var. Benim seni ailenin yanından ayırmak gibi, sevdiklerinden ayırmak gibi bir niyetim olabilir mi Defne? Sadece o sıra babaannemle aranız çok kötüydü. Çok gerildi ortam. Sen de çok yoruldun, ben de çok yoruldum. Bundan dolayı böyle bir karar verdim, biliyorsun. Babaannem, niyetim seni üzmek değildi. Sadece o ara nasıl bir psikolojiyle karar verdiğimi sana anlatmak istedim. Özür dilerim.
Anladım oğlum.
Şu anda da o tayini durdurmaya çalışıyorum. Hepsi bu.
Ömer, hadi oğlum kalk biz gidelim. Sen de beni hastaneye geçerken düvene bırakırsın.
Ben kusura bakmayın ama ben Ömer'in böyle düşündüğünü söylemek zorundaydım.
Elbette söyleyeceğim Defneciğim.
Aferin sana. İşte benim gelinim. Sen şimdi buradan gitmeyeceğim dedin ya. Hadi bakalım. Seni bırakıp gitsin de görelim.
Oğlum, Defne'nin yüreğindeki acıyı görmüyor musun hiç? Neye benim babam böyle değil, kendini yiyip bitireyim. Onun duyduğu utanç herkesinkinden daha büyük. E seni de böyle kararsız görünce hepten yıkılık kız. Alpay insanlıktan nasibini almamış, bunu herkes biliyor. Ama o adam bizim ailemizin dışında oğlum, dışında. Biz el alemin lafıyla davul dövmeye aslanım. Bizim bir adımız, bir şanımız var. İçi de boş değil. Nereden geliyor bu şanımız biliyor musun? Adaletimizden, merhametimizden, insanlığımızdan. Alpay'ın yaptığı hiçbir şey ne bize ne de Defne'ye kara çalmaya yeter. Bu ailenin adını dışarıdan hiç kimse yıkamaz. Sen de bir anlık öfkeye kapılıp da birliğimizi içeriden yıkma oğlum. Oğlum, Defne'nin yüreğindeki acıyı görmüyor musun hiç? Neye benim babam böyle değil, kendini yiyip bitiriyor kız. Onun duyduğu utanç herkesinkinden daha büyük. E seni de böyle kararsız görünce hepten yıkılık kız. Alpay'ın yaptığı hiçbir şey ne bize ne de Defne'ye kara çalmaya yeter. Sen de bir anlık öfkeye kapılıp da birliğimizi içeriden yıkma oğlum.
Biliyorum ikiniz için de yaşananlar çok zor. Evlendiğinizden beri çok şey oldu. Ben de biliyorum. Aklın karışmış olabilir. Ne yapacağını bilmemekte de çok haklısın. Ama bak benim aslan doktor. Birinin iyiliğini düşünmek, gelip de onun yerine karar vermek değildir.